Olarak. Üçüncü sınıf diyorlar bize. Köylü olmak mıymış suçumuz bizim? Şehir çöplüğüne yarışa çıktık kardeş. Ne zaman duracak bu göçümüz bizim? Babam kazan yakar, anam cam siler. Beş dakikada beş yüz defa zil çalar. Hep onlara mı bu jokey partiler? Günde üç ev siler, günde üç ev siler. Ben ölen bacımız bizim. Boş kaldık mı arabalarını yıkarız. Boş kaldık mı arabalarını yıkarız. Onlar gezer, çocuklarına bakarız. Ne tatil var ne izine çıkarız. Ölürsek biter mi bizim sancımız bizim? Gayri dizimizde yoktur ferimiz. Etimiz eridi kaldı derimiz. Yıllar geçer güneş görmez yüzümüz. Taş zemin kattadır felek evimiz bizim. Kapıcılar diyor biliyor musun? Kızıltuğum yoksulların babası. Oyuldukça oyuluyor yarası. Vay gidi bizlerden beter olası. Hiç kimseye kalmaz ki ahımız bizim. Hiç kimseye kalmaz inşallah ahımız bizim.
Hocam.
Canlarım,
Hocam bir de şu sanatçılarla ilgili yazsanız.
bir şey mi var? İmanım,
Bir de bu sanatçılarla ilgili yazsanız.
sanatçılar, sanatçılar zaten her tarafımız dert.
<laughs> Vallahi.
Vallahi ya, aynı adam bu sene dozer vurmuş zeytin tarlalarından gidiyor ya.
Bizim derdimiz. <laughs>
Aynı biz de öyleyiz. Hep zeytin ağaçları gibiyiz.
Vallahi.
Bizi deviren gidiyor zaten işte ya.
<laughs> Vallahi öyle.